Ay ışığında oluyan kurt. Aslanın etrafında 3 tur atıyoruz. Bitiren kazanır. Hadi.
Veha, ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Ben. Ben. Ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Ben.
Yaklaştım, arkandayım ay ışığında oluyan kurt. <laughs> Hemen arkandayım, yetişiyorum sana.
Ben.
Yaklaşıyorum. Hayır, ben.
Ben kazanacağım. Ben kazandım, ben kazandım.
Aa, sayılmaz. Tur burada bitmiyor bir kere.
Ya mızıkçılık yapmam her türlü geyik.
Ya ne yapayım? Mesafe kısa geliyor. Atım hızlanmıyor. Tamam o zaman hadi dışarı. Sokağın başına kadar.
Ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Ay, yaklaştım sana.
Çok az kaldı, ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım, görürsün.
Hayır, beni geçemeyeceksin.
Kapıya çok az kaldı.
Nefes yenge çıkamazsınız.
Necip abi, şuraya kadar gidip geleceğiz.
Olmaz. Vedat Bey'in kesin emri var.
Başlatma Vedat Bey'ine. Necip abicim, ya köşeye kadar yarışıp geleceğiz diyorum. Kaçacak değiliz ya.
Yapma yenge. Hepimiz seni biliyoruz. Kapıyı açtığım an kaçarsınız. Koşturma bizi yine peşinde. Buyurun.
Anneciğim, hadi evin etrafında yarışalım olur mu?
Yenge bu suratla ortalıkta dolanmasan olmuyor mu? İçeri gir gözünü seveyim.
Niye? Gücüne mi gidiyor? Bunları göre göre Vedat'ın köpekliğini yapmak ciğerine zor mu geliyor? Anlaşan alışamayan bir tek ben varım. Sizin başlar eğilmeye çok alışmış.